Sevgili Cepte Ekonomi kanalı izleyicileri, hepiniz yeni bir videomuza daha hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle on kat primlenebilecek iki adet hisseyi analiz ediyor olacağız. Hangi konjektürlerde bakıyoruz, gelecek fiyatlamasında ne tür şeylere dikkat etmemiz gerekiyor ve şirketten beklentiler yatırımcılar tarafından nedir? Biraz sonra sizlerle paylaşıyor olacağım. Öncelikle videoyu durdurup kanala abone olup like atmayı ve zil bildirim butonunu açmayı unutmayın. on kat yapabilecek ve bu potansiyele sahip birinci hisse senedimiz Osmanlı Yatırım Menkul Değerler Anonim Şirketi. Şimdi buradaki fiyatı aldanmayalım. iki yüz otuz yedi lira olarak on kat yapsa iki bin dört yüz lira yapar. Fakat belli başlı şeyleri birazdan anlatacağım sizlere ve bu koşullar gerçekleşirse ve şirket bu karlılık marjını devam ettirmeyi sürdürebilirse on kat yapabilecek birinci hisse adayımız kendisidir. Şimdi Osmanlı Yatırım Menkul Değerler Anonim Şirketi'ne baktığımız zaman kendisinin bilançosunda takip edeceğimiz ve faaliyet raporlarına baktığımızda müthiş oranlıklarda kar elde edebilmeyi başarabilmiş. Kendisindeki net dönem karını, öz kaynaklarını ve duran varlıklarını sürekli arttırmayı başarabilen bir şirket. Buna istinaden bakacak olduğumuz teknik grafikteki fiyat verileri ve gidebileceği noktaları paylaşıyor olacağız. Öncelikle Osman yatırımcısı, yani Osmanlı Yatırım Menkul Değerler Anonim Şirketi yatırımcısı bu sene ne bekliyor hissesinden? Şimdi şunu bilmemiz gerekiyor ki Osmanlı Yatırım Menkul Değerler Anonim Şirketi'nin ödenmiş sermayesinin yirmi bir milyon lot olması bizim için sermaye arttırım adayı olma yönünde ilerliyor. Yani bu ne anlama gelir bizlerle beraber? iki bin yirmi üçün on iki aylığını bizlere açıkladıktan sonra yüksek oranda bir kar beklentisi var. dört yüz milyon dört yüz elli milyon T L'lik ve bu süre zarfı boyunca yatırımcılar tarafından beklenen bir bedelsiz sermaye arttırımı ile beraber buradaki ödenmiş sermayesini iki yüz milyon T L'ye kadar çıkartması beklenir. Şimdi baktığımız zaman bizim hisse senedimizdeki dönen varlıkların iki nokta altı milyar T L olduğunu görüyoruz ki dönen varlıkları sürekli olarak arttıran son on çeyreğe aldığımız zaman da bizim bir önceki yıla baktığımız oranla neler elde ettiğini şöyle görelim. Karını iki bin yirmi birin on altıncı ayında on üç milyon T L kar elde eden bir şirket her çeyrekte karını arttırmayı başarıp ikiye katlayıp son dokuz aylık açıklamış olduğu bilançosunda da iki yüz altmış altı milyon T L'lik, hatta iki yüz altmış yedi milyon T L'lik bir kar bizlere açıkladı. Şimdi burada süre gelecek olan şey şu. Bizim karşımıza çıkan veriler ışığında şirketin şöyle sermaye arttırımları ve temettüler bölümüne geldiğimizde şirket bizlerle temettüsünü paylaşan ve karını yatırımcılarıyla paylaşan bir pozisyonda ve yıl içerisinde pek çok kez ödeme yapıyor. Görmüş olduğunuz gibi iki bin yirmi üç yılında birinci ayda, dördüncü ayda, yedinci ayda ve onuncu ayda üç dört taksit şeklinde ödeme yapılmış ve toplam olarak altı, on iki, on sekiz, yirmi bir milyon T L'lik bir temettü dağıtımı gerçekleşmiş. iki bin yirmi dördün zaten birinci ayın otuz birinde, yani Ocak otuz birde bir yirmi üç milyon T L'lik bir temettü daha dağıtımı gerçekleşti. Şimdi burada baktığımız zaman bize sürekli temettü dağıtan bir şirket, sürekli karını arttıran bir şirket bizim için neden yukarı yönlü bir artış beklentisi içerisinde bulunmamamızı sağlıyor. Şimdi yatırım yaparken şirketin faaliyet raporlarını okuduğunuzda şirketimizin kendi bulunmuş olduğu piyasa içerisinde, yani menkul kıymetler değerleri arasında en büyük ve o sektörün en önde gelen hissesi iş menkulü arkadaşlar. İş menkule kafa tutabilecek boyutta yüksek oranda kendi vizyon ve misyonuyla ilerleyen bir şirket. Şimdi baktığımız zaman T L bazlı fiyatlamasının iki yüz otuz yedi lira olduğunu görüyoruz ve biz bu iki yüz otuz yedi liraları geçmişte yapmış olduğu dolar bazlı grafiklerini çevirdiğimizde aslında bir ara toplama diye noktası beş dolar yirmi bir sentlerden güzel noktalarda kademelenen kişilerin aslında satış yapmak istediği noktada olduğunun farkındayız. Şimdi burası bizim için önemli. Bu noktada bir satış pozisyonlanması var. Peki bu neden gerçekleşiyor? Şimdi unutmayalım ki kar elde eden kişiler karlarını satmak istiyorlar. Çünkü beş nokta yirmi bir dolardan alan kişi yedi dolar on beş sentten sattığında ürününün birazını satıyorlar. Bakın dikkatinizi çekerim. beş nokta yirmi biri güncel dolar kurumuzla çarptığımızda, hadi bakalım o zamanki T L ve dolar enflasyonu işi içine kattığımızda otuz bir nokta dört olarak aldığımızda karşımıza yüz altmış üç liralar bandı çıkıyor. Yani şöyle düşünelim. O zamanki dolar kurunu şimdiye çevirdiğinizde yüz altmış üç T L'lerden almış olan bir yatırımcısınız ve şu an yedi yüz elli bir yedi dolar elli bir sent olarak karşımıza çıkıyor. yedi nokta elli bir çarpı bizim güncel dolar kurumuzu aldığımızda otuz bir nokta dört olarak iki yüz otuz beş liradan satmak tabii ki de istersiniz. Fakat unutmayalım ki dolar kurunun yükselmesiyle beraber yükselmiş bir fiyatlama. Aslında bu fiyat buralarda yüz kırk yüz elli liralardan alan kişilerin, şöyle söyleyeyim sizlere, iki yüz otuz beş liralarda satmak istediğini görüyoruz. Şimdi iki yüz otuz beş T L'ye kadar çıktığında bütün malını satacak mı bu kişiler? Tabii ki de hayır. Unutmayalım ki burası ara bir destek noktası. Yani buradan ürünlerini almak isteyen kişiler var. Ve bu almak isteyen kişilere de karlı bir şekilde pozisyonun bir kısmını satmak isteyen yatırımcılar var. O yüzden bizim hedef noktamızsa dokuz dolar yetmiş sent bizi aslında ilk karşılayacak ciddi satıcı noktası. Burası bizim için güzel bir nokta olacak. dokuz nokta yedi çarpı güncel dolar kurumuzu otuz bir nokta dört olarak aldığımızda şirketin üç yüz beş liralar gibi bir hedef fiyatı olduğunu görüyoruz. Şirket değerlemesi, yeniden değerleme Y D F oranlarına bakıldığında şirketimizin aslında varlıklarıyla beraber yapacağı bu sene içerisindeki beklenen sermaye arttırımı sonrasında şirketin hedef fiyatlamalarındaki yukarı revizasyon çok hızlı bir şekilde gerçekleşecektir. iki bin yirmi dört yılının zaten ilk iki ay içerisinde yüzde yirmi yüzde yirmi beşlik bir endeks artışıyla beraber unutmayalım ki aracı kurum ve yatırım menkul değerler anonim şirketleri yüksek oranlarda kar yazarlar. Fakat unutmayalım ki çeyrekliklerde bir satış gerçekleştirmediklerinde burada ürünlerini hala taşıdıkları anlamına gelir. Bu ne demek oluyor? Ürün yatırımı taşıyan bir fon olduğunuzu düşünün. Bir fon yöneticisisiniz. Çeyreklik bir satış yapmıyorsunuz fakat kar gösteriyorsunuz. Bu ne anlama gelir? Sizin elinizdeki yatırım yapmış olduğunuz menkul kıymetlerin artışıyla beraber siz aslında o çeyrek satsanız bu kadar kârdasınızdır. Fakat satmayıp ürününüzün daha da yukarı gitmesini bekliyorsunuzdur. Şimdi bizim karşımıza üç yüz beş T L'ler gibi bir direnç çıkıyor ve şu anki güncel fiyatına baktığımız zaman karşımıza çıkan nokta yüzde kırklık bir yukarıya. on kat artması demek ne demek oluyor? Önümüzdeki yıllar içerisinde kendi yapmış olduğu bu çeyreklik net kar artışlarını devam ettirip iki bin yirmi dört yılının son on iki aylığında bir milyar T L'ye yakınlık bir kar açıklarsa bizim hisse senedi fiyatımız kafadan üç kat artmış olur zaten ki sermaye arttırımı beklentisi içerisinde olduğunu ve yatırımcıların bir sermaye arttırımı beklentisiyle beraber fiyatın iki yüz otuz yedi liralardan yirmi üç yirmi dört liralara kadar geri çekilmesi ve o düşük ucuz fiyat hissiyatı oluşturduğu için talep artışıyla beraber müthiş oranda bir yükseliş içerisine girebileceği öngörülüyor. Burada bakacağımız nokta ve husus şu. Aslında bir hisse senedi fiyatı tavan attığında ya da bir önceki zirvesi olan üç yüz altı lira direncini kırdığında bizim karşımıza ne olur? üç yüz altı lira direncini çıkar, kırdıktan sonra nereye gideceğini kestirmeniz tabii ki de değerleme metotları ve yükseliş kanallarını çizmekle karşınıza çıkar. Şimdi bir yükseliş kanalı çizdiğinizde karşınıza hemen şöyle bir tane örnek olsun diye çiziyorum sizlerle beraber. Bir paralel kanal çizmek istiyorum. Burada bir yükseliş trendi görüyorum. Yukarı doğru tepe noktalarını birleştirdiğim zaman şöyle birazcık da fiyatı büyüteyim, daha net bir görüntü elde edelim. Görmüş olduğunuz gibi günlük olarak satışların ve alışların ilerlediğini görüyorum. E, fakat ben bu kanalın kırıldığını gördüysem ikinci bir kanal yapmamız gerekiyor. Buradaki kanal da bizim klona dediğimiz zaman aşağı doğru eklediğimiz noktada bakın şöyle hiçbir şey yapmadan sadece bu kanalları sağa ve sola uzatarak bu kanal takibi yaparak alım satım işlemi bile yapabilirsiniz. Bakın bu teknik grafiklerin en basit yöntemiyle kullanılmasıdır. Çok komplike bir şey yoktur ortada. Birçok grafikte analiz edip sağdan soldan bir şey çekmedik. Bakın görmüş olduğunuz gibi bir yükseliş trendi bulduk. Ardından trendin geri çekilebileceği noktayı bulduk ve geri çekileceği noktadan da ne tesadüfse yukarı doğru yükseldiğini görüyorsunuz. Fakat bu tesadüf değil. Bu kırılım gerçekleştiği zaman aslında birçok yatırımcı, hisse senedini takip eden, yatırım yapmış olan bilinçli yatırımcılar, finansal okuryazarlı olan fiyatın buraya kadar geri çekilmesini iştahla beklemiş ve geri çekildikten sonra da iştahlı bir şekilde alım gerçekleştirmişlerdir. Şimdi bunu tekrar sildiğimde benim karşımıza şöyle bir grafik çıktığını görüyoruz. Bu grafik şöyle bakacak olursak haftalığa aldığımda kendisi çok kısa süreler içerisinde, bakın şöyle göstereyim ben sizlere, iki bin yirmi iki yılından iki bin yirmi dört yılına kadar zaten on kat yapmış, on iki on üç kat yapmış bir hisse senedi. Ki bu süre zarfından bu süre zarfına gelebilmesindeki iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç yılındaki şöyle bakacak olursak iki bin yirmi bire kadar gidiyorum şu an on bilançoyu geri aldığımda. Görmüş olduğunuz on üç milyon T L karlardan iki yüz altmış altı milyon T L karlara kadar çıkmış durumda. Yani karını zaten on kat arttırmış bir hisse senedinin fiyatının da on kat artması beklenir. E biz iki bin yirmi dört yılına ne bekliyoruz? Karını iki yüz altmış altı milyon T L'den bir milyar T L'nin üstüne kadar çıkartıp hisse başına karını bölündükten sonra da bu oranlarda tutmasıyla beraber on kat yapabilecek müthiş aday hisselerden bir tanesi kendisidir. İkinci ve on kat yapabilecek diye düşüneceğimiz hisse senedimiz ise şöyle oluyor. Kendisi yükselen çelik. Şimdi şuradan öncelikle bir grafiğini açmak istiyorum sizlerle beraber. Yükselen çelik olarak yazdığımızda Yükselen Çelik bir demir çelik hissesi. Demir çelik hissesi olduğundan dolayı sektör iki bin yirmi üç yılı içinde çok verimli geçmedi karlılıklarına baktığımız zaman. O yüzden bize burada çok daha güzel fırsatlar ve pozisyonlar sunuyor. Şimdi bizim hisse senetlerimiz yukarı doğru çıkacak mı? Çıkacak. Çıkarken peki biz al sat yapacak mıyız? Tabii ki de yapacağız. Unutmayın ki sürekli dışarıdan para sokmakla bu sistemi istediğimiz oranda büyütemeyiz. Milyonerlerle milyarderler arasındaki en büyük ayrım aralarında yapmış oldukları yıllık bazda bir iki kere bile paranızı takla attırabilseniz. Yani şöyle düşünelim, yüzde on, yüzde yirmilik bir düşüş yakalayıp orta noktasından satıp dip noktasına yakın yerlerden bile almanıza gerek yok. Düşüşün ortasında geri alsanız lotunuzu içerideki parayla on bin lotunuz vardı. Hiç dışarıdan bir para eklemeden on bir bin lot, on iki bin lot yapabiliyorsanız ki bu alışkanlığı da kendinize getirdiyseniz ayda bir, üç ayda bir, altı ayda bir yapabiliyorsanız bunu siz önümüzdeki üç dört yıl içerisindeki bileşik getirinin tadını son dereceye kadar kullanacak yatırımcılardansınız. Şimdi yükselen çeliğe bakacak olursak kendisinin bilanço beklentisi şöyle göstermiş olduğumuz gibi on beş milyon T L'lik bir zarar açıklamıştı altıncı ayda bize ve bize açıklamış olduğu zararın son dört on iki aylıklarda yani sonuncu dördüncü çeyrekte açıklayacağı karla beraber beklenti elli milyon elli beş milyon T L arasında bir kar. Kendisinin hisse başına karının sıfır nokta kırk dört kuruş olması, ödenmiş sermayesinin yüz yirmi beş milyar, o yüz yirmi beş milyon lot olması bize şunu ön plana çıkartıyor. Şimdi yükselen çelikte biz geçmişteki on çeyreğine baktığımızda şirketin altmış yedi, elli ve elli altı milyon T L'lik karları net bir şekilde yazabildiğini biliyoruz. Ve bu grafiği dolara çevirdiğimizde dolar bazlı olarak beş milyon dolar, beş buçuk milyon dolar bandında bir kar yazması bekleniyor bizlere on iki aylık bilançosunda aracı kurumlar tarafından. Şimdi biz beş buçuk milyon dolarlık bir kar beklentisi içerine girersek şöyle hemen çarpacak olursak beş buçuk milyon doları şöyle yazalım hemen. beş buçuk milyon dolar çarpı otuz bir nokta dört dediğimiz zaman bizim karşımıza yüz yetmiş iki milyon T L'lik bir kar yazması bekleniyor. Fakat bu kadar yüksek bir oranda aracı kurum tahminleri arasında yüz milyonla yüz yetmiş iki milyon T L arası bir fiyatlama beklentisi var. Son üç çeyrekte zaten demir çelik hisse, hisselerinin son on iki aylıklarda açıklamış olduğu yüksek karlılık oranı ki Amerika tarafından emtiaların yükselmeye başlayabileceği Fed faiz indiriminin başlaması düşünüldüğü son dönemlere girilmesiyle beraber Çin'deki demir çelik ihracatının arttırılması fiyatların üzerindeki baskıyla beraber karlılık oranları artacaktır. Çünkü net kar marjına baktığımızda eksi onlardan yukarı doğru iki yirmi birlere on üstünde yüzde on yüzde on beşler oranına çıkmasıyla beraber biz öz kaynak varlılıklarımızı arttırmayı başarabiliyor olacağız. Bu yüzden yükselen çelik kendisi daha bebek bir şirket diyebileceğimiz hissenin değerlemesine baktığımız zaman piyasa değerinin altmış dört milyon olduğunu görüyoruz. Böyle baktığımız zaman bizim karşımıza çıkacak şeyler şöyle olması gerekiyor. Burada dolar olarak gözüküyor. Yanlış bir bilgilendirme olmasın. iki milyar T L olduğunu biliyoruz. Şimdi iki milyar T L'lik bir değerlemesi olan şirketin yirmi milyar T L'lik değerlemeye çıkması demek on kat yapabilme potansiyeli sizlere oluşturur. O da on üç lira on altı lira on üç kuruştan karşımıza yüz elli yüz altmış liralar bandında bir fiyatlama çıkartır ki iki bin yirmi dört yılı demir çelik sektörlerinin çok daha kuvvetli ve iyi geçeceği bir yıl olacağından dolayı biz burada Belli başlı sektörün liderlerinin de hisselerini alıyoruz. Fakat unutmayalım ki sektör liderleri belli bir doygunluğa ulaşmıştır. Örnek olarak şuradan hemen bir Ereğli'yi açalım. Burada piyasa değerinin iki milyar T L olduğunu görüyoruz. Yani Ereğli'yi açalım hemen. Ereğli'nin piyasa değerine baktığımız zaman yüz altmış bir milyar T L olduğunu görüyoruz. Şimdi Ereğli'ye girecek olan on altı milyar T L'lik yeni bir değerleme Ereğli fiyatlamasını yüzde on arttırır. Fakat yükselen çeliğe gelecek olan on altı milyar T L'lik yeni yatırımcı talebiyle oluşmuş bir değerleme ise şu anki fiyatından sekiz kat arttırır. Unutmayalım ki büyük hisselerimizin olduğu kadar bebek hisselerimizin de olması gerekmekte ve bu bebek hisseler bizlere on kat yirmi kat yaptırabilecek potansiyele sahiptir arkadaşlar. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Kanala abone olup like atmayı ve zil bildirim butonunu açmayı unutmayın.